Bir hastamız daha doğal yolla gebe kaldı. Çok mutluyuz. Bu hastamız da çok zor bir yerden geliyor çünkü. Neden mutluyuz? Çünkü imkansız denilen hastalardan birisi. Ee, evlendikten sonra doktora gidiyorlar. A M H düşük olduğu için acilen tüp bebek deniyor. Hatta arada bir tane de aşılama deniyor. Ee, tüp bebekte iki yumurtası alınıyor ama ikisi de ölüyor. Diyorlar ki hani bir kere daha deneyelim ama bu iş çok zor. İkinci denemede de alınan yumurtaların hepsi ölüyor. Bir tanesi böyle yarı canlı kalıyor. Transfer ediyorlar, gebe kalamıyor. Diyorlar ki artık e, maalesef ki bu iş olmaz. Senin çocuğun olmaz. Sonrasında bir yakın arkadaşım vasıtasıyla bana geliyorlar. Tedavilerini bitirdik. Doğal yolla gebelik denerken hamile kaldı. Ee, inanılmaz bir sonuç ve havalara uçtuk tabii ki.
Efendim?
Doktor Buğra ben, merhaba.
Ah, merhaba Buğra Hocam, nasılsınız?
Vallahi çok iyiyim şu anda. Havalara uçmuş durumdayım. İnanılmaz güzel bir haber.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Evet, ben de çok mutlu oldum. Tam böyle artık umutlar bitiyor, çok uğraştım derken böyle güzel bir haber karşıma çıktı bugün hocam.
Gerçekten de. Ve değerin de çok iyi ee, şeyde.
Evet, evet.
E, bir de e, hani biliyorsun imkansız bir yerden geliyorsun aslına bakarsan.
Hı hı.
Yani tüp bebekler tutmamış, işte embriyo oluşmamış, ölmüş falan.
Evet, evet hocam.
Artık bu iş olmaz, hiçbir şekilde başarılı olmaz denilen aşamada sonuçta bu işi başardık.
Hı hı. Hı hı. Evet hocam, siz ve ekibiniz sayesinde çok teşekkür ederim.
Canım benim, ben teşekkür ediyorum. Sağ ol. İnşallah e, sonuna kadar da devam edecek.
İnşallah hocam, inşallah.
Takipleri ben de buradan yapıyor olacağım.
Çok sağ olun. Desteğiniz her zaman çok çok önemli.
E, bilgi vereceğim.
Çok teşekkürler.
Sağ ol. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Gözünüz aydın.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim hocam. Size de ekibinize de her bir parçasına çok çok teşekkür ederim. Hep onlara da söyledim. Bir gülümsemeleri bile içimi rahatlattı.
Sağ ol.
İyi ki varsınız.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Selam söyle eşine.
Teşekkür ederim hocam.
Bay bay.
Sizler de selam söyleyin eşinize. İyi akşamlar.